Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dokuz Kasım Salı günü. Şöyle açtım oğlaklar fincanınızı. Siz de görün. Evet, bir tırmanışınız var. Ya zirveye çıkacağım ya çıkacağım diyorsunuz. Yani kendinizce. Ve geldiğiniz yeri, böyle çıktığınız yeri unutamayacaksınız. Nasıl bu yerlere geldim diye böyle bir şaşıracağınız bir şeyler olacak. Ama iki arada bir derede kalmışsınız. Burada biri bir taraftan asılıyor sizi, biri bir taraftan. Bu arkadaşlık anlamında da olabilir. Sevgili eş anlamında da olabilir. Veya e, sizi yönetmek isteyen kişiler de olabilir. Aileden birileri de olabilir. Bir iki arada bir derede kalmışsınız çünkü. Tam bir erkek yüzü çıkmış. Tam kıyıya varmak üzere. Hedefine çok yakın. Maddi manevi. Sizi üzen, üzen kişilerden kurtulup yeni bir hayat, yeni bir şehir ya da yeni bir ülkeye doğru gidiyorsunuz. Sizi üzen her şeyden kurtulacaksınız. Bir şeyin stresini üstünüzden atamamışsınız, yorgunluğunu. Üzücü bir şeylerden uzaklaşacaksınız ama sanki böyle e, o içsel sıkıntılardan kurtulamıyorsunuz. Sanki kötü bir şey olacakmış gibi. Bunlardan kurtulup böyle birazcık işe odaklı olacaksınız. Tam bir kılıç çıkmış. Bir işinizde ya da ailenizde bir yönetici olacaksınız siz. Yollarınız açık, yollarınızda bir engel yok. Yine denemişsiniz. Aynı hanede evli misiniz, değil misiniz? Aynı hanenin içinde. İkinciye denemişsiniz. Yine yok. Yürümeyen bir şeyler var hayatınızda. Her defasında bir terk etme, terk edilme, ayrılık oluyor. Artık iki tarafında kaldıracak bir durumu yok artık bu durumu. Yeni bir temiz bir sayfalar açıyorsunuz hayata dair. K A harfinden büyük bir destek göreceksiniz. Beşli vakit size çok uğur getirecek. A harfi isminde, soy isminde A harfi olan birinden de bir müjde alacaksınız. Sadece o telefonunuz çalıyor ama sadece işini gördürmek için arıyorlar. Yani sizin işinizi görmek için değil, faydalı olanlar değil, faydasız olanlar daha sizi sömürmek için arıyorlar. O telefon çalıyor ama bakmak bile istemiyorsunuz yani artık. Bu çevrenizin genişliğinden olabilir, akrabalarınız çok olduğu için olabilir ya da farklı birileri var, menfaatçi kişiler var etrafınızda.
Yıllarca bir aile acısı çekmişsiniz siz. Yani bir ayrımcılıkların içinde misiniz? Ya da bir ailenizden bir yara mı aldınız? Yani görüşmeseniz olmuyor. Görüşseniz zarar veriyorlar maddi manevi. Yani içinizde bir kanayan bir yara gibi. Aile deyince sanki içinizde bir kanayan bir yara var. Yeterince ilgi sevgi görmediğiniz için ya da maddiyat sahiplenme görmediğiniz için de olabilir. Bir, bir şeye çok heveslenmişsiniz, onun devamını getireceksiniz. Yarım bırakmayacaksınız. İş mi ya da kafanızdaki o projeler mi, onu çıkartıp ortaya koyacaksınız. Yorgun yatıp yorgun kalkıyorsunuz. Yorgun yatıp yorgun kalkıyorsunuz. Yani bir şey var. Yani o yorgunluğu ya da çok çalıştığınız için o yorgunluğu atamıyorsunuz üstünüzden. Sürekli bir ortaklık teklif eden biri var. Zarar gelmeyecek, eminsiniz ondan. Ama e, sizin kaldırma gücünüz yok. Sizde çünkü çok iş var. Yani çok fazla işle uğraştığınız için işin üstüne iş teklif ediyorlar size. Ortaklık teklif ediyorlar ama yönetebilecek bir durumda değilsiniz. Karşı tarafında yüzü yumuşak, yönetici ol- olamayacak gibi görüyorsunuz sanki. O kafanıza takılıyor sadece. Yani e, para kazanacağız derken borcun içine girmeyelim diye bir tedirginlik var. Önünüzde bir fener çıkmış. Aydınlık, böyle yollarınızın hepsi açılacak. E, aydınlık bir hayata doğru ilerleyeceksiniz. Sizi sıkan, boğan bir şeyler kalmayacak artık. Yanınızdaki kişiler size destek verecek ama manevi destek, maddi değil. Sonradan çok pişman olduğunuz bir şeyler olmuş sizin. Altın gibi bir şeyi, fırsatı kaçırmışsınız elinizden. Altın yumurtlayan tavuğu kaçırmışsınız. Ya zengin birisinden ayrıldınız, boşandınız. Ya bir zengin sevgiliniz vardı ya da işiniz çok iyiydi, kaybettiniz. Ama onu bir kayıplarınız büyük. Elinde bir balta çıkmış bir erkeğin. Kıracak, yıkacak, ortaya koyacak bir şeyleri var. Yani maddi manevi. Hep bana diyen kişiler etrafınızda. Siz ne olursanız olun. Yani onların hiç umurunda bile değil. Yani açılmış eller var. Burada hep bana diyen kişiler etrafınızda. Bir arabayla alakalı bir konuşmalar oluyor ama netlik kazanan bir şey yok. Bu durumda değil, sanki Ocak Şubat'ta alacaksınız gibi gözüküyor. <clears throat> Üç katlı bir yere taşınacaksınız. Bu bina üç katlı ya da triplex olabilir. Üç katlı bir yer gözüküyor. Oraya doğru bakıyorsunuz. Bir yuvayı ayakta tutabilmek için ya da sevginizi tutabilmek için çok çaba sarf etmişsiniz. on yıldan fazla sarf etmişsiniz. Ve işte yeni yeni oturmalar başlamış artık. on yılda zaten bir evlilik oturmuyorsa bir daha oturmaz, zor. Zor gibi gözüküyor. Gözler sizin üstünüzde. Boyoz gibi gözleri açılmış size doğru dikkatli dikkatli bakan birileri var. Ya başarılarınızdan dolayı ya da e, sizdeki değişimlerden dolayı böyle gözleri açılmış size bir bakan birileri var. Rahatlatıcı çok şeyler olacak hayatınızda. İçinize su serpilecek diyebilirim. İyi niyetinizden bazen çok kaybediyorsunuz. Her şeyin normali iyi. İyi niyetinizden bazen kaybediyorsunuz. Büyük bir başarılar ortaya koyacaksınız. İşiniz, gücünüz <coughs> çok çok iyi olacak. Tahmin bile edemeyeceksiniz. Şu an şu anki durumunuzla bir ay sonraki durumunuzda çok büyük bir farklar olacak. Artık bundan sonrasını kaldıramam diyen bir erkek yüzü çıktı. Yani kaybetmeyi kaldıramam, malımı mülkümü kaybetmeyi veya aileyi kaybetmeyi göze alamam diyen kırk yaş üstü bir erkek yüzü çıktı. Sizin söyledikleriniz birilerine batıyor. Çok sivri mi konuşuyorsunuz ya da onun işine mi gelmiyor? Ama batan böyle sizin sözleriniz, laflarınız birine batıyor gibi gözüküyor. Sancılı günler artık tamamen geride kalmış. Ellerinizden tutmuş, iki elinizden de tutmuş, ayaküstü bir şeyleri söyleyen, size tembihleyen biri var. Size tembihleyen biri var, ellerinizi tutmuş. Güven sizin için çok önemli olacak. iki üç parça bir şeyleriniz var ama bunlar da çok size getiri sağlamadığı için birazcık çile çekiyorsunuz. Yani tarlanızın var, arsanızın var, eski bir evin var ama getirisi yok. Size bir faydası yok. Malınız, mülkünüz var ama akarınız yok çok fazla. Değerlendirilmemiş.
Kazanışlarınız çok büyük olacak. <clears throat> Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.